Bana bak Raci Efendi, rahmetli baban elimizde.
Babam elinizde.
Orhan, heh. Paraları alıp gidelim, Metta'yı rahat bırakalım.
Yarın öğlen ikiye kadar beş milyon hazırlayacaksın.
Beş milyon lira vereceğim.
Alacağım parayı, gene girdiğin gibi hiçbir şey olmadan çıkacaksın. Adam düştü. Lan! Lan! Kıymadan kaçıncı kattan attılar laylon? Kareli göt varsa gelin la. Geliyorlar, kaç. Geliyorlar, geliyorlar, kaç. Araba nerede lan? Araba nerede?
Ulan tapan zaten didikti, tam dikti. Orhan!
Orhan?
Hastan olduğunu bilmiyordum Şule Hanım. Ne yaptın mal? Ne yaptın? Adamı deldin ya.
Abi kamyonu patlatmışlar.
Lan! Kefenleri çalmışlar. Ne yaptınız şu güzelim Kuştepe semtimizi ne hale getirdiniz be? He? Şu namus timsali, şu semti ne hale getirdiniz? Amına koydunuz Kuştepe'nin be. Hırsızsınız, içsiniz, uğursuzsunuz, böylesiniz.
Hayırdır ne diyorsun? Kimsiniz lan?
Kimsiniz lan siz?
Kimsiniz?
Kimiz lan biz? Kimiz biz? Ne istediniz lan doksan beş model Kartal'dan? He? Maslağında amına koydunuz.